Allah'ım, o emriyle oldu ya Rabbim. Herkesi içeri yakma ya Rabbim. İkisini sana verdim, birini bana ver ya Rabbim. Yaşayayım mı? Yaşayayım mı? Ne olursunuz yaşayın. Ne olursunuz yaşayın. Ne olursunuz yaşayın.
Umutla bekledim. 3 gün boyunca umutla bekledim. Belki biri sağ çıkar. Rabbim ikisini sen al. Belki birini bana dedim, kokula diye verirsin diyerekten. Rabbim dedi ki ne yok, üçünü de ben alacağım.
Oy oy kardeşler.
Onun da cansız.
Birisi sahip çıkan oldu, ben sahip çıkamadım. Üçü sahip çıkan çocuğum koydular. Oy.
Bugün 18 gün mü oldu bilmiyorum. 19 gün mü oldu, gün de sayamıyorum. Ve günün de hangi gün olduğunu da bilmiyorum. Çocuklarımı üçünün de sağ tarafından öpüp kulaklarına çok sevdiğimi söyledim.
Ay Allah! Allah! Allah bir kere iki damat verdi.
Her gün Yusuf'um arardı. Anne,